Hayırlı günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç an itibariyle günlerde cumartesi tabii ki. Dedeman-ı Şerifi caminin önündeyiz efendim. Evet, cami şerifi. Merhum Hacı Rıfat Şükrü Dedeman hayrına oğlu Mehmet Kemal Dedeman tarafından bin dokuz yüz doksan tarihinde yaptırılmıştır efendim. Allah razı olsun yaptıranlardan. Evet. Bugün yine burada lokma hayrı var tabii ki efendim. Caminin ismi dışarıda değil, içeride olduğu için efendim. Evet. İstanbul Kazan, biz kepçe geziyoruz efendim. Dün İstoç'taydık. Bugün İstoç Bağcılar'daydık. İstoç Ticaret Merkezi'nde. Bugün Sarıyer Dedeman Camii'ndeyiz. Evet, müezzini Aziz, Aziz hocam, kıymetli hocam. Hocam soyadınız neydi?
Aziz Erdal.
Aziz Erdal hocam, ellerinden öpüyoruz, sağ olsun, var olsunlar.
Allah razı olsun. Niyazi abi kolay gelsin.
Allah sizden de razı olsun, sağ olun. Allah eksiklik vermesin. Evet, lokma hayratı, evet cemaatte.
Yakışıklı Arif.
İsminiz neydi?
Teşekkür. İbrahim Yalçın.
İbrahim Yalçın Bey de tüm seyredenlere selam ve sevgi gönderiyor.
Evet, Allah kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Peki.
Evet, hayrat bugün burada olacak efendim. Hamurumuzu hazırladık. Yağımızı koyduk. Evet, kimin adına olacak? Şimdi led yazımda onu okutacağım efendim. Merhume Nehir Küvel hanımefendi Sene-i Devriyesinde geleneksel lokma hayratı ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Merhume Nehir Kuvel hanımefendi Sene-i Devriyesinde geleneksel lokma hayratı efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Evet, bugün gelene geçene tabii ki günlerde cumartesi olduğu için tabii cuma günü çok yoğunluk yok ama hareketli bir cadde. Yanımızda taksi durağı var. Seyrek bir sokak. Dedeman Parkı ileride. Of! Heh. Evet. Dedeman Müftülüğüne bağlı Şahinur Dedeman Kız Kur'an Kursu. Tabii Kız Kur'an Kursu'na da lokma veriyoruz tabii ki. Buraya geldim. Her hayratta mutlaka kursa da ikramda bulunuyoruz efendim.
Kur'an kursu yanında güzel bir Dedeman Parkı var efendim. Evet, geleni geçene tüm cemaate dualarıyla birlikte tabii ki lokma yemeye bekliyoruz. Benim ekip de çıkmış. Çevreyi geziyorlar efendim. Ben de onlara karşı doğru gidiyorum. Karşı doğru kelimeye bakar mısın? <laughs> Size karşı doğru geliyorum. Kelime kuruyorum. Karşı doğru nasılsa. Evet. Lokmacı babanın aslanları geliyor. <laughs> Ay canlarım benim. Gelin. Evet. Tabii ki Remzi Germekaş ve
Gencay.
Gencay, ismini söylesene beyefendi.
Gencay efendim. Gencay.
Gencay Hacı Osman efendim. Evet. Evet. Arkadaşlarım, kardeşlerim yine yanımda. Evet, bugün lokma ayrında bulunacağız efendim. Tabii ki öğlen namazını mütakip dağıtılacak. Gelene geçene size bir lokma. Evet, lokma ayrında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.